Merhaba arkadaşlar. Bugün size çift yarık ve tek yarığı anlatacağım. Çift yarık deneyinin diğer adı nedir? Young deneyidir. Aslında çift yarık deneyi dediğimiz zaman aklımıza hemen neresi gelmesi lazım? Su dalgalarında girişim gelmesi gerekiyor. Hani biz orada ne demiştik? Katarlar güçlenmiş noktaydı, çift tepeydi, çift çukurdu. Ama o su dalgalarındaydı. İşte orada katar noktası güçlenmiş nokta oluşur demiştim ben size. Bir tepe bir çukurda düğüm noktası yani sönümlenmiş nokta demiştim su dalgalarında. Işıktaki dalga modelinde ise tepe tepe üst üste geldiği zaman ışın dalgasında bu sefer aydınlık saçak oluşacak diyeceğiz. Yani çukur çukur ya da tepe tepe katar güçlenmiş noktaydı. Biz ona aydınlık saçak diyeceğiz burada. Bir tepe bir çukur su dalgalarında düğüm noktası yani sönümlenmiş noktayı gösterecekti. Ama ışığın dalga modelinde ise neyi göstermiş olacak? Bu sefer karanlık saçağı gösterecek. Yani çift yarık deneyinde biz bir noktanın aydınlık saçak mı ya da karanlık saçak mı olduğunu bulacağız. Aralarındaki mesafeleri işte yine geometrik açıklamalarını göstereceğiz. Şimdi çift yarık deneyinin diğer adına ne demiştik? Young deneyi demiştik. İki kaynaktan çıkan ışık dalgaları, yani bu aslında bir kaynaktan çıkıyor. Yarıkları S1, S2 biz kaynağı olarak alıyoruz. Burada S1 ve S2 kaynaklarından gelen ışıklar P noktasında, yani perde üzerindeki bir P noktasında bir girişim deseni yapıyor ve bu P noktasının işte aydınlık mı karanlık mı olduğu noktaları bulmak için biz diyoruz ki yine P noktasının merkezi saçağı olan uzaklığa merkezi aydınlık saçak yani A0 diyoruz. Su dalgalarında bu neydi? Merkezi katardı. Şimdi merkezi aydınlık saçak oldu A0. Bunun gösterimi yine x'endir. P noktasının yarıkların ortasına olan uzaklığı L ile gösterilir. Hani orada da kaynakları arasındaki uzaklığı yine neyle gösteriyorduk? L ile. Burada fantla perde arasındaki uzaklığı da yine neyle gösteriyoruz? Yaklaşık L ile gösteriyoruz. Yarıklar arasındaki mesafeyi D ile gösteriyoruz. Yine dikmemi indirdiğimde şurada oluşan uzaklığı yol farkı dedim. Ve buradaki açıyla şuradaki açı birbirine her zaman nedir? Eşittir. Sin teta'ya baktığınız zaman xn bölü neydi arkadaşlar? L şeklinde gösteriyorduk. Yol farkının geometrik açıklamasında delta S eşittir D çarpı sin theta. Sin theta'nın yerine D çarpı xn bölü L. Eğer aydınlık saçaksa n lambda, hani güçlenmiş nokta katar noktası olduğuna göre burası nedir? Aydınlık saçak oluşur deriz. D, delta S D çarpı sin theta D çarpı xn bölü L. N eksi 1 bölü 2 lambda ise n burada nedir? Karanlık saçak. Yani su dalgasında neydi? Düğüm noktası olarak, sönümlenmiş nokta olarak göstermiştik sizlere.
Delta S lambdanın tam katıysa aydınlık saçak. Delta S n lambda aydınlık saçak. Delta S lambdanın buçuklu katıysa karanlık saçak oluşuyor. Delta S n eksi 1 bölü 2 lambda karanlık saçak olarak nedir? Gösterilir. Şimdi ilk sorumuza baktığımızda P noktasının yarıkları olan uzaklığı K1 K2 yarığı diye vermişim. Delta S neydi? PK mutlak değer içerisinde PK1 eksi PK2 diye gösterelim. Yani yol farkını biz büyükten küçük çıkartıyoruz uzaklığı arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Yol farkı diyelim. O da 13 eksi 4'ten 9 santim gelmiş olur. Dalga boyu 2 santim ise çift yarık deneyinde perdede P noktasındaki saçak hangi saçağın üzerindedir? Girişim deseni üzerindedir diye sormuş size. Biz o zaman dalga boyu 2 santim vermişse yol farkı buçuklu kattır deriz. Buçuklu nedir? Kat. O zaman buçuklu katsa delta S n eksi 1 bölü 2 lambdadır. Yani buçuklu katta neydi? Karanlık. Diğerinde nedir? Düğüm noktası oluşur demiştik. 9 n eksi 1 bölü 2 çarpı 2, bunu alta geçirelim. N eksi 1 bölü 2. Şu 1 bölü 2'yi bu tarafa attığımızda 9 bölü 2 artı 1 bölü 2 n ise n burada kaç? 5. karanlık saçak oluşur deriz arkadaşlar. Şimdi gelelim bir başka sorumuza. Bu P noktasının yarık düzlemine olan uzaklığı 12 santim 8 santim verilmiş. Dalga boyu 2 santim ise Young deneyi perdede, Young deneyinde perdede P noktasında hangi saçağın oluştuğunu sormuş size. Şunu şöyle çevireyim. Yine yol farkını bulursunuz. N lambda demeyeyim de ilk önce şunu yazalım. Yol farkı 12 eksi 8 eşittir kaç santimdir? 4 santimdir. Lambda eşittir 2 santimse yol farkı dalga boyunun tam katı. Tam nedir? Katı. Tam kat olursa o zaman nedir? Aydınlık saçak oluşur. Aydınlık saçakta biz ne demiştik? N lambda demiştik. 4 eşittir 2 çarpı N. Her iki tarafı 2'ye böldüğünüzde ikinci aydınlık saçak oluşur deriz arkadaşlar. Şimdi biz demiştik ki hani su dalgalarında merkezi katarın her iki tarafında düğümler oluşur, katarlar oluşur simetrik olarak. Ama kaynakların üzerinde kesinlikle girişim deseni nedir? Oluşmaz. Artık katarların yerine ne geçmişti? Aydınlık saçaklar, düğümlerin yerine de ne geçmişti arkadaşlar? Karanlık saçaklar geçmişti. Biz perde üzerinde A0 aydınlık saçağı yazdık. İşte üst tarafında karanlık 1, aydınlık 1, karanlık 2, aydınlık 2 diye devam eden. Merkezi aydınlık saçakta 0. Buraya yazayım. Merkezi neydi? Aydınlık saçak diye yazdım. Şimdi merkezi aydınlık saçağın alt kısmında da yine girişim deseni oluşur. K1 birinci karanlık saçak.
Birinci aydınlık saçak, ikinci karanlık saçak, ikinci aydınlık saçak, üçüncü karanlık saçak olarak gösterilir. Biz diyoruz ki bu saçaklar arasındaki uzaklığı delta x'te gösteririz. Delta x bize saçak aralığını gösterir. Aydınlık aydınlık arasındaki uzaklık 1 delta x'tir. Karanlık karanlık arasındaki uzaklık 1 delta x'tir. Yani bir saçak aralığına eşittir. Karanlık aydınlık arasındaki mesafe yine nedir? Delta x bölü 2'dir. A0 merkezi aydınlık saçak gösterilir ve A0'ın saçak uzaklığı ne kadardır? Delta x kadardır. Bakın çift yarıkta 1 delta x'tir merkezi aydınlık saçak. Sonra tek yarık deneyini göreceksiniz. Orada 2 delta x'tir arkadaşlar. Şimdi biz diyoruz ki biz ilk önce açık olarak gösterelim. Bazı soruları siz açık olarak da çözeceksiniz ama genelde soruları çözerken kapalı olarak çözmenizi isterim ben. Bu sınavlarda da birkaç defa çıkmış normal sınavda. Şimdi diyorum ki ben bu A0 merkezi aydınlık saçak 1 delta x'ti. Bu 1 delta x'in yarısını aydınlık 1 ile kullandığınızda bakın aydınlık aydınlık arası 1 delta x, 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 aydınlık karanlık arası uzaklık delta x bölü 2'dir. Demek ki merkezi aydınlık saçağın üst kısmındaki aydınlık 2 ile merkezi saçağın alt kısmındaki karanlık 3 arasındaki mesafe arası saçak aralığı uzaklığı 1, 2, 3, 4, 4,5 yani 9 delta x bölü 2 şeklinde gösterilir. Şimdi gelelim kapalı olarak baktığınızda bakın. Bu daha kolay. Bundan yapmanızı isterim ben. Aydınlık 2, A0 olan uzaklık x1'dir. Aydınlık 2, karanlık 3'ün A0 olan uzaklığı x2'dir. Bunlar arasındaki mesafe x olarak gösterilirse x eşittir x1 artı x2'den nedir? X'i bulursunuz. X1 için aydınlık saçak n delta x'tir. Yani aydınlık saçağı n ile gösteriyorduk. Delta x. Hani saçak aralığının formülü yazacağım biraz sonra. Yine yazayım. Delta x L lambda bölü D n'dir. Biz buna Leyla Dana diye söylüyoruz. Delta x saçak aralığıdır bu. Saçak nedir? Aralığı. Saçak aralığı D, L nedir burada? Perde ile fant arasındaki uzaklık, perde ve fant arasındaki uzaklık ya da neydi arkadaşlar? Girişim noktasının fantın tam ortasına olan uzaklığıydı. Lambda zaten dalga boyu. D fantın yarık düzlemi arasındaki uzaklık, yarıklar arasındaki uzaklık D ile N de ortamın nedir? İndisidir diye söyleriz biz. Şimdi buradaki n'i şöyle göstereyim. Buradaki n'le bunu karıştırmayın sakın.
N delta x. Biz burada normalde aydınlık saçakta yol farkı n lambda yazıyorduk. Ama lambda ile delta x doğru orantılı olduğu için şu lambdanın yerine saçak aralığında delta x olarak yazabiliyoruz. Şimdi burası karanlık olduğundan dolayı n-1 bölü 2 delta x karanlık saçak. Toplamına baktığınızda bakın 2 koyduğunuzda 2 delta x yapar burası aydınlık için. Karanlık için 3 koyduğunuzda 3'ten 1 bölü 2 çıkarttığınız zaman 5 bölü 2 delta x yapar. Şimdi bunların ikisini topladığınızda 2 delta x artı 5 bölü 2 delta x topladığımızda yine ne kadardır? 9 bölü 2 delta x olarak nedir? Yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu sizin için daha kolaydır. Burada yanlış yapma olasılığınız çok azdır. Gelelim şimdi bir başkasına. Şimdi biraz önce söylemiştim zaten. Saçak aralığı eşittir. Delta x eşittir. L lambda bölü dn'dir. Buradaki delta x saçak aralığıdır. L burada fant ile perde arasındaki uzaklık ya da girişim noktasının fantın tam ortasına, yarıklarına uzaklığı, tam orta noktasına olan uzaklığıydı L. Lambda dalga boyudur. D yarıklar arasındaki uzaklıktır. N burada ortamın indisidir. Bir angstrom dediğiniz şey nedir arkadaşlar? 10 üzeri eksi 10 metredir diye söyleyebiliyoruz. Şimdi size bir tane soru yazmışım. Bu soruyu çözelim. Young deneyinde perdedeki 1K noktasında lambda bir dalga boylu ışık kullanıldığında ikinci aydınlık, ikinci dalga boyu 2 lambda 2 dalga boylu ışık kullanıldığında üçüncü karanlık saçak oluşuyor. Buna göre lambda 1 bölü lambda 2 oranı kaçtır diye sormuş. Aynı yerde oluştuğu için bakın K noktasında oluştuğu için burada yol farkı eşittir arkadaşlar. Buna dikkat edin. Yol farkı delta S1 delta S2'ye eşittir. İkisi de K noktasında oluşmuş. Ama birincisi aydınlık olduğu için N1 lambda 1. İkincisi karanlıkta oluştuğu için N2 1 bölü 2 karanlık saçak N-1 bölü 2 lambda 2 diye yazalım. Burası 2 lambda 1. Şuraya üçüncü karanlık 3 eksi 1 bölü 2 lambda 2. 2 lambda 1. 3'ten 1 bölü 2 çıkarttığımız zaman 2,5 yapar. Yani 5 bölü 2 lambda 2 yapar. İçler dışlar 4 lambda 1 5 lambda 2'ye eşitse bize lambda 1 bölü lambda 2 oranını sormuştu. Bununla çarpılan sayınız 5 olduğu için 5 bölü bununla çarpılan 4 çaprazına yazdım. Cevabımız nedir arkadaşlar? 5 bölü 4 değer çıkar deriz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar arkadaşlar.